Aynen öyle. Devletin imkanları demişken devletin imkanlarını da biz aslında var ediyoruz. Bizim vergilerimizle. Bir de tabii bizim kendi mal varlıklarımız var. Mal, kendi mal varlıklarımızın tabii karşılığı da çalışarak çalışıyoruz. Ve para tutabiliyorsak tasarruflarımızı değerlendiriyoruz ve o bizim mal varlığımız oluyor. Mansur Yavaş bence dürüst bir belediye başkanı ve Ankaralı değilim ama konuştuğum Ankaralılar, benim konuştuğum, evet mesela Ahmet'e soruyorum. Ahmet, Mansur Yavaş nasıl buluyoruz? Dürüst bir adam, seviyoruz. Diğerlerini görünce Mansur Yavaş'ın elinden öpesimiz geliyor diyor diğerlerini görünce. Ben de öyle görüyorum Mansur Bey. Hiç değişmedi diye görüyorum. Ve kendini tutabilen sakin bir insan. <clears throat> Ha, konuşma kapasitesi ve hitap kapasitesi değil çok fazla yok. Ama dürüst bir insan, iş yapıyor diye ben görüyorum. Şimdi Mansur Yavaş ben dedi mal varlığımı açıklıyorum dedi. Mal varlığını açıkladı. Ee, ve işte genelde Beypazarı'nda, Beypazarılı ya, işte bu şekilde de mal varlığı var. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört arası. Hatta orada bir hata yapmış. A, A üç demiş. A üç değil diyor. Benim Q üçüm var. Orada yanlış yapmışız diyor. Onu da yeni almışlar herhalde. He, on dedi yanlış olmuş dedi, düzeltti. Dürüst bir adam diye biliyorum. Şimdi bunun rakibi olan kişi e, Turgut Altınok'un da ben mal varlığını açıklamasını isterim. Yapabilecek mi, yapmayacak mı göreceğiz. E, bak iki bin on dokuzu göstermiş. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört yapması gerekir. E, Turgut Bey'in, sadece Turgut Bey değil. Çünkü Turgut Bey işte e, ithamları vardı. Başkanla ilgili parayı çarçur ediyor, şöyle yapıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor diye. Adam çıktı, mal varlığımı açıklıyorum arkadaş dedi. Ve e, benim mal varlığım budur dedi. Şimdi e, aynı şeyi Turgut Bey'in ve Turgut Bey'le birlikte Türkiye'deki tüm siyasi partilerin aday gösterdiği belediye başkanlarının da mal varlıklarını açıklaması gerekiyor. Bence karakterli olan bir siyasetçi, bence siyaseti zenginleşme ikbali olarak görmeyen bir siyasetçi Mansur Yavaş'ın yaptığını yapar. Bravo başkan. Alkışlıyorum sizi. Yapmanız gerekeni yaptınız. Tebrik ediyorum sizi. Diğerlerinin de İmamoğlu'ndan, Hamza'da, ne bileyim Buğra Kavuncu'dan, işte ismini bildiğim bilmediğim e, Mehmet, e, işte Y R P'nin adayı Mehmet, herkese ya il, büyük şehir, şehir, ilçe, belde, bütün belediye başkanlarının da aslında hepsinin, belediye meclis üyelerinin de açıklaması gerekiyor. Hepsinin açıklaması gerekir. Çünkü biz suistimale açık bir ülkeyiz. Ve e, hiç kimseye itham etmiyorum. Kimse üstüne alınmasın ama alınabilir de. Ama alınabilir de. Bence yapılması gereken burada e, en güzel şey Mansur Yavaş. Bir de Mansur Yavaş'ın e, Ankara için güzel bir haber geldi. Fitch, derecelendirme kuruluşu Fitch, kredisi en yüksek Türkiye'de hangi ili seçmiş biliyor musunuz? Ankara'yı. Kredibilitesi, yani kredi verilebilir kentler arasında birinci sırada Ankara var. Yanlış duymadınız. İkinci sırada sürpriz gelecek size ama Antalya var.
Hani Antalya'da belediye başkanı çok istenmemişti ya, hatta Dem'e salon vermedi diye Demlilerde faşist olarak nitelenmişti. Yani faşistliği ayrı, salon vermemesi ayrı ama demek ki e, kenti iyi yönetmiş bir insandan ki Fitch derecelendirme kuruluşu, kredi derecelendirme kuruluşu bu parası olan fonlara, bankalara yön gösteriyor, rehberlik ediyor. Yani bu ülkeye yatırım yapabilirsin, yatırım yapamazsın. Bu kente yatırım yapabilirsin, yapamazsın. Ankara bir, Antalya iki, Bursa üçüncü sırada, Bursa üçüncü sırada, İstanbul dört, İzmir beşinci sırada. Yani şöyle bir bakıyorsun, ilk beşin içerisinde dört tane C H P'li belediye var. Demek ki bunlar paraları çarçur etmemişler arkadaş. Bir de araya Bursa sıkışmış. Ee, Bursa'nın da kredisi yüksek. He? E tabii, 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 tabii. Ahmet'in yine güzel bir tespiti var. Yurt dışı bu derecelendirme kuruluşu Standard and Poor's, Fitch, Merrill Lynch var mıydı işte o bankaydı. Ee, böyle e, Japonların bir derecelendirme kuruluşu var. Bunlar e, hep böyle e, şeffaflığa bakıyorlar ve o şeffaflıkla değerlendiriyorlar. Yani burada başarılı demek ki gördüğümüz kadarıyla, yani ancak bu kadar başarılı olabiliyor bizdeki belediyeler. Ankara'da birinci sırada.